De son kapanış itibariyle okları yeşilde görüyoruz diyelim. Ve rakamlara ara verelim. Detayları konuşacağız. İstanbul stüdyomuza dönüyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın. Hoş geldiniz Ekonomi yedi yirmi dört'e.
Gülçin Hanım günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi haftayı bir değerlendirerek başlayalım küresel cephe açısından. E, aslında hem Ekim hem de Kasım ayına başlangıcımıza bakarsak genel eğilimin E, küresel borsalarda da pozitif olduğunu gördük. E, devam eder mi? Yine biz balon endişelerini konuşmaya başladık. Hep bir tarafta da Fed meselesi, hafta boyunca da yine konuştuğumuz A B D enflasyonu çıkışıyla başlıklardan biri oldu. E, nasıl geçirdik haftayı? Ekim'den sonra Kasım ayında da biz küresel cephede tüm bu başlıklarımızla beraber bir pozitif seyrin devamını bekler miyiz?
Ee, şöyle aslında bir iki haftalık sürece baktığımızda F E D e, özellikle varlık alımlarını e, yumuşak bir geçişle diyelim on beş milyar dolarlık aylık kesintilerle devam edeceğini söylemesi sonrası bu haftada enflasyon verisini gördük Amerika'dan ki e, aslında beklentilerinde biraz daha üzerinde e, bir veri geldiğini gördük ve burada e, fiyat hareketlerinde bir nebze F E D sonrası enflasyon bazlı değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. O da nedir? Özellikle e, doların küresel anlamda Amerikan dolarının daha güçlü kaldığı bir hafta içindeyiz. E, aynı zamanda Amerikan tahvillerinin her ne kadar bir yumuşak geçiş e, sağlasa da Fed'in bir nebze yukarı doğru gittiği bir dönem yaşıyoruz. Ama buna rağmen e, borsalarda e, aslında bu Fed'in daha önceden hazırladığı piyasaları, varlık alımlarının azaltılması ve E, nereden bakarsanız iki üç aylık bir süreç içerisinde bu tam istihdam meselesini takip edeceği ve enflasyonun da e, şimdilik takiplerinde olduğu gibi söylemleriyle aslında bir nebze e, riski diyelim. Yani bu daha hızlı bir varlık alımı azaltılması veya faiz artışının daha öne çekilmesi riskini şu an için piyasalar biraz daha ötelemiş gibi gözüküyor. O açıdan e, Kasım'ın ikinci e, yarısı için şunu söylemem gerekiyor yalnız. Çok hızlı bir yükseliş oldu borsada. Genelde yıl sonunda e, yurt dışında da portföy kapanışları özellikle hisse senedi piyasasında böyle hızlı yükselişler sonrası e, yıl sonu hesaplamaları karları için zaman zaman gelebilir. Hafta içinde bir Evergrande meselesini e, biraz risk algısı olarak piyasalar gördü ama şu an için bir bozulma olmamış gibi e, gözükse de e, ayın geri kalan iki haftasında biraz daha aslında yurt dışı için konuşuyorum, temkinli olmakta fayda var. Orada bir e, o balon diyebileceğimiz ya da aşırı fiyatlanan e, borsa e, tarafındaki getirilerin realizasyonun gelme ihtimali var ama şu an için Ocak on beşe veya Ocağın sonuna kadar da e, bu F E D riskinin biraz daha ortadan kalktığı ve piyasanın nispeten e, o tarafa doğru yılı daha iyi bir seviyede kapamak için e, pozisyonlanmaya devam ettiğini de görüyoruz açıkçası.
Borsa İstanbul'da yurt dışındaki bu yukarı yönlü harekette ayak uydurdu. Hem seans içinde hem de kapanışta rekorlarını arka arkaya tazeliyor. Şimdi e, hal böyle olunca akla Borsa İstanbul'da da bir düzeltme hareketi gelir mi sorusu e, hiç şüphesiz geliyor. E, sert bir düzeltme bekler miyiz? Hani Kasım Aralık aylarının belki e, küresel cephede de siz de altını çizdiniz, biraz e, sabıkalı olduğunu da biliriz. Bu anlamda e, Borsa İstanbul'un seyri açısından ne düşünürsünüz?
Şimdi Borsa İstanbul'da aslında haftaya bir Merkez Bankamızın e, yeni bir toplantısı olacak on sekiz Kasım'da. E, niye önemli? Çünkü aslında Borsa İstanbul'daki hareket Merkez Bankası'nın geçen toplantıda iki yüz baz puan faiz indirimiyle başladı. E, bu da aslında bize ne getirdi? E, ihracat tarafında güçlü şirketler, e, özellikle bankacılık sektörünün bu anlamda kar yaratabileceği, e, bir nebze buna bağlı holding hareketi ve zaman zaman işte ilaç çalışmalarında salgınla ilgili olabileceği beklentisiyle geride kalan ulaştırma sektörünün de yükseldiği bir e, aslına bakarsanız yıl sonu rallisi yaşadığımızı görüyoruz. Şimdi haftaya hala faiz indiriminin Merkez Bankası tarafında devam edebileceği gibi beklenti var. Ama buna rağmen borsada bin altı yüz seviyesinin üzerinde tutunuyor. Şimdi bu riski bizim tartışmamız veya değerlendirmemiz için bence bin altı yüz ya da bin beş yüz doksan seviyesi aşağı doğru daha önceki zirvemiz olan işte bin beş yüz seksen dokuzlar civarında bunun altına doğru bir kırılım gelmesi gerekiyor. Fakat e, o belirttiğimiz ya da konuştuğumuz risk içerisinde ben son dört beş günde bu bankacılık e, hisselerinde yaşanan rallinin bir nebze yukarıda yataylaştığını, özellikle bazı büyük hisselerin yukarı doğru rallisinin hızlanarak borsayı tekrar bin altı yüz yirmi beşlerde tuttuğunu düşünüyorum. Şimdi benim açımdan bin beş yüz doksan aşağı kırılmadığı sürece bu hareket yukarı doğru devam edebilir. bin altı yüz yetmiş beş gibi de bir yakın hedefimiz olduğunu düşünüyorum. Ama bugün özelinde de aslında yine yurt dışındaki olumlu beklenti, içerideki şu an için aslında çok da değişmeyen ekonomik şartlarımız içerisindeki o rallinin bir nebze de haftanın son gününde de devam edebileceğini, ama yurt dışı riski biraz önce konuştuk. Benzer bir durum, eğer bir yorulma bu bahsettiğimiz yukarı doğru hareketlerde Borsa İstanbul'da da gelmeye devam ederse belki eş zamanlı bir düzeltme olabilir. Ama bunun sert olmasını e, yurt dışı içinde söyleyeyim, ocağın e, en azından yarısına kadar ya da Ocak ayını kapatana kadar Fed'den bir e, aksiyon değişikliği, bir söylem değişikliği görmediğimiz sürece devam etmesi de muhtemel gibi duruyor açıkçası.
Biz pandemi süreci boyunca ki hala da içinde olduğumuz bir süreç, Borsa İstanbul'da özellikle hızlı bir yabancı çıkışını, yerli yatırımcının arttığını ama buna rağmen çok düşük hacimleri gördük. Şimdi yabancı açısından da değişti mi Borsa İstanbul'un yapısı? Biraz daha ilginin arttığını görüyor muyuz? Ve o dolar bazlı özellikle çok ucuzluktan bahsediyorduk. Sektörel bazda hala çok ucuz hangi alanlara diyebiliriz?
Şimdi şöyle e, dolar bazlı yanlış hatırlamıyorsam bir nokta altmış beş ya da on altı bin beş yüz on altı bin altı yüz endeks seviyesi e, aslında kritik de bir yer. E, yani burada tabii kur hareketiyle borsa hareketinde e, o eksende değerlendirmek lazım ama yabancının son üç ayda bir para girişi var. Sınırlı olsa da e, hala devam eden. Özellikle dün açıklanan Merkez Bankası istatistiklerinde haftalık olarak iki yüz elli milyona yakın dolar bazlı bir para girişin hisse senedine de devam ettiğini gördük. E, ama e, hani şunu değerlendirirsek, yani bir yabancı girişi mi borsada yukarı hareketi tetikledi? Bunu daha önceki gördüğümüz örnekler kadar yoğun bir girişle yaşamadığımızı ben düşünüyorum. Neden? Çünkü hala yüzde kırk bir kırk iki seviyelerinde bir yabancı payıyla devam ediyoruz ki aslında Borsa İstanbul'un döviz tarafında ya da dolar bazlı değerlendirdiğimizde ya da yabancı payı açısından değerlendirdiğimizde hala çok düşük seviyelerde. Çünkü genelde sert yükselişler ve devamında yüzde altmışlara altmış beşlere kadar çıkan bir yabancı oranı vardı. Böyle baktığımızda ben girişin bu haftada devam ettiğini düşünüyorum. Ee, büyük ihtimal haftaya açıklanacak verilerde de Merkez Bankası tarafında yabancı ilgisini görmeye devam edeceğiz. Ama geçmiş dönemler olduğu kadar hem dönemsel bazda hem yıl içerisinde değerlendirdiğimizde e, yani yeteri kadar veya bizi daha yukarılara taşıyacak kadar bir giriş olmadı. Eğer e, belki Merkez Bankası'nı da konuşuruz, orada bir e, belirsizliğin bir nebze hedeflerle devam edilmesi durumunda yabancı ilgisinin yurt dışında ne olursa olsun onu da ifade etmek gerekiyor. Bu sefer Borsa İstanbul'a daha da artabileceğini söyleyebiliriz ama şimdilik hala bir e, Türkiye'nin ekonomik e, politikası, e, para politikası konusunda e, yabancı kurumların, özellikle yatırımcıların da bir nebze daha bir netliğe ihtiyacı olacak gibi duruyor şimdilik.
E, tam yeri gelmişken Merkez Bankası'nı konuşalım. Şimdi haftaya o toplantıya biz gözümüzü kulağımızı çevirdik. Aynı zamanda e, belki bununla birlikte biraz dolar T L'yi de konuşmakta fayda var. Evet, yurt dışında e, A B D enflasyonu sonrası arttı ama biz bu noktada biraz daha galiba e, gerileyen para birimleri açısından e, ne yazık ki başı çektik. E, şimdi Merkez Bankası'ndan hem ne bekliyorsunuz diye sormak istiyorum. E, sınırlı bir alanı olduğunu e, söylemişti son açıklamasında. O sınırlı alanı bu ay kullanır mı? Kullanırsa sınırlıdan ne anlayacağımızı hala aslında net olarak da e, bilmiyoruz. Ne dersiniz? Elbette kur etkisini de konuşalım üzerinde.
Evet, aslında çok önemli bir konu Gülşah Hanım. Yani e, biraz önce Fed'in bir nebze değerlendirmesini yaptık. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın ve orada e, piyasa hazırlanışı, e, politikanın piyasaya aktarılması ve piyasanın hala pozitif reaksiyon vermesi, varlık alımının azaltılmasına rağmen Bizim Merkez Bankası tarafına döndüğümüzde şöyle bir döngü içindeyiz şu anda. Sayın Başkan'ın ifadelerinde de yani o sınırlı alanın tabii bilinmediğini görüyoruz şu an için piyasada ya da tahmin edilemediğini. Çünkü anketlerde işte yirmi beş baz puandan iki yüz baz puana kadar yerli yabancı e, kurum ve kişilerden hala beklenti faiz inebileceği yönde. Ama diyelim ki e, yani biz kurum olarak elli baz puanlık, ben şahsen e, aslında yüz baz puana kadar gidebilecek o sınırlı alanın olduğunu önümüzdeki hafta düşünüyorum. Diyelim ki böyle bir indirim geldi veya politikanın sabit bırakıldığı yönde bir açıklama geldi veya iki yüz baz puan yine bir indirim daha gördük. Fakat burada kritik olan nokta bir çıpa belirlemek. Yani biz burada cari fazla, işte dün açıklanan verilerde Eylül ayında bir nokta altmış beş milyar dolarlık bir cari fazla vermeye iki ay üst üste devam ediyoruz. Çıpamız bir cari açık veya cari fazla verme yönünde ihracatı, üretimi, büyümeyi destekleyecek bir para politikasıysa o zaman bunun Merkez Bankası tarafından ne karar alınırsa alınsın önümüzdeki hafta veya bundan sonraki süreçte netleştirilmesi gerekiyor. Bu da nedir? Yani bir cari açık ya da cari fazla hedefi verilebilir veya gayri safi yurt içi hasılaya göre bir oran üzerinden değerlendirme yapılabilir ve bu değerlendirmeler de, örnek veriyorum yine basit anlaşılması adına, işte yirmi milyar doların üstünde bir e, cari açık vermeye devam edersek veya işte artıya geçtiğimiz cari fazla vermeye e, kadar gideceğimiz dönemi yaşamayı e, başarabilirsek buradan sonra işte faizleri daha da art, e, indirmeye devam edeceğiz gibi bir e, piyasanın yön belirleyici olabilecek hedefler olması gerekiyor. Bu farklı hedefler de olabilir açıkçası. Ben e, Sayın Başkan'ın cari e, denge üzerinde yoğunlaştığı için, hedeflemeleri biraz daha bu yöne çevirdiği için bunu söylüyorum. Bunu yapması durumunda o zaman faiz değişikliğinden ziyade piyasa biraz daha hangi veriyi hangi aralıkta ve ne açıdan takip etmesini bilecektir. İşte bu belki kuru konuşurken biz, yani bizdeki dolar T L fiyatlamasını konuşurken bir güven ortamı, bir hedef yaratabilir. O zaman şimdi konuştuğumuz o psikolojik on T L seviyelerinin belki e, cari fazla vermeye doğru giderken bile aşağı doğru bir düzeltmesini görebiliriz. O açıdan E, kur için konuşuyorsak burada altın için de belki gram tarafı için de çok önemlidir. Merkez Bankası'nın haftaya alacağı karardan ziyade açıklanan metin içinde o hedefin e, daha net bir şekilde kamuoyuyla paylaşılmasının ben e, çok daha önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Altına gidelim buradan. Dolar T L, siz de altını çizdiniz. Hiç şüphesiz altın, e, gram altın yatırımcısı için çok önemli. E, onsu da konuşacağız. Yayının başında değerli izleyicilerimizle paylaşmıştık. Ons altın belirli eşikleri aştı. E, hafif bir aşağı yönlü hareket anlık değişimde gözükse de yönü yukarıdaydı. Grama döndüğümüzde hem ons hem de kurun son seviyesi etkili. E, bu iki rüzgarı birden arkasına aldığında kaçınılmaz bir yükseliş görülüyor. beş yüz doksan dört altının gramı, dokuz yüz yetmiş iki çeyrek altındaki.